Alo.
Alo, merhaba.
Merhabalar Devran Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Bizler iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Vallahi çok iyiyiz. Şarkımıza çalıyorsunuz şu anda. Bu da bize ayrı bir keyif veriyor. Çok teşekkür ederim.
Biz bir saatte zaten sizin şarkılarınızı çalıyoruz yani. <laughs>
O maşallah. Nasıl şarkımıza istekler var mı? Nasıl tepkiler?
Gayet güzel bir şekilde tutuldu. Ben de çok seviyorum şahsi olarak. Sürekli dinliyorum. Ve mükemmel bir çalışma olmuş.
Çok teşekkür ederim.
Ayrı bir şarkı olmuş. Şarkıya geleceğiz ama öncesinde size bir teşekkür edelim. O kadar yoğun bir program aralığınızda bize de küçük bir zaman ayırdığınız için sağ olun, var olun diyelim.
Çok estağfurullah. Siz bize radyonuza yer verdiğiniz için biz size teşekkür ederiz. Sevenlerinize bir sesimizi duyurduğunuz için çok teşekkür ederiz ayrıca.
Eyvallah, çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Çünkü biz aynı mahallenin insanlarıyız. Aynı işi yapıyoruz. Biz şarkı üretiyoruz. Siz onları duyuruyorsunuz. O yüzden bizim için çok önemli bu durum.
Eyvallah sevgili Devran İskender. Evet, tanıyalım mı biz sizi Devran Bey?
Ankara doğumluyum. Memur bir ailenin çocuğuyum. İki kardeşiz. Bir ablam var. TRT Ankara Radyosu Gençlik Korosu geçmişim var. Babamın işinden dolayı Türkiye'nin birçok şehrini dolaşmışlığımız var. Nevşehir, Hacı Bektaş, Akşehir, Denizli, Yozgat, Sarıkaya, sonra tekrar Ankara derken Ankara'da TRT Ankara Radyosu Gençlik Korosu sınavlarını kazandım. Sonra peşinden Kültür Bakanlığı Gençlik Korosu'nda çalıştım. Sonra peşinden İstanbul Teknik Üniversitesi Devlet Konservatuvarı sınavlarına girdim ve sınavları iyi bir dereceyle geçerek İstanbul Teknik Üniversitesi'ne giriş yaptım. Sonra okulumuzu 98'e girdik. 2002'de okulumuz bittikten sonra da profesyonel sahne hayatına başladık.
Ne kadar güzel yapmışsınız.
İlk albümümü de 2009 yılında Mesele'yle yaptım. Mesele şarkısıyla. Sonra Aşkısı, Savrulurum, İmza, Zannetmek Unutamam, Songül Karlı'yla düetimiz derken Mevzu, Dön Diyemedim, Kalbimdeki Serseri ve Melek olarak karşınıza bulunuyorum şu anda.
Eyvallah, eyvallah. Sizi ilk kim keşfetti Devran Bey?
Ya ilk okul müdürüm keşfetti, ilkokul müdürüm. İlk konserimi ben 6 yaşında verdim.
<laughs> 6 yaşınızda.
Evet, 6 yaşında verdim.
<laughs>
Okul müdürüm vardı. Yaşıyorsa şu anda bilmiyorum, kulakları çınlasın. Sefa müdürümüz vardı okulda, Nevşehir Hacı Bektaş'ta. O keşfetti beni ve o okul korosunun solisti olarak başladığım müzik hayatım. Tabii ben 3 yaşından beri kendi kendime söylüyordum zaten. Yani dilim dönmeye başladığı günden itibaren şarkı söylemeye başladım zaten.
Ne kadar güzel. 6 yaşınızda okul için mi bir konser verdiniz?
Evet, bizim okulun korosuydu. Koroda solistim ben.
Solist olarak verdiniz.
Evet, yok solist olarak verdim. Koroda solist olarak verdim. Yani okulumuzun korosuydu. O dönem çok da güzel resimlerim de var hatta, böyle ön diş, iki dişim yok falan yani böyle.
<laughs>
Çok güzel bir görüntü.
Ne kadar güzel. Peki aileden var mı böyle bir müzisyen ruhu?
Babam aynı bir dönem müzik öğretmenliği yapmış babam. Babam bağlama çalar, ritim böyle aletlerini çalar genelde. Perküsyon. Ve iyi de bir annemde de müzik kulağı vardır. Babamda da çok iyi müzik kulağı vardır yani. Ama profesyonel olarak uğraşan tek kişi benim.
Ne kadar güzel.
Tüm sülalemde.
Yani aileler genelde böyle aslında böyle sanatçıların aileleri çok fazla, hele sizin dönemlerinizde, bizim dönemlerimizde diyelim, aşağı yukarı akranız biz, çok fazla istemezlerdi böyle çocuklarının sanatçı olsun, radyocu olsun, televizyoncu olsun.
Aynen. Size şöyle söyleyeyim mi? Benim ailem benden daha çok istedi bu işi.
<laughs> Ne kadar güzel, ne kadar güzel. İyi ki istemişler, sizi kazandırmışlar.
Aynen. Yani onlar benden daha çok inandılar yani.
İyi ki istemişler ve sizi kazandırmışlar Türkiye'ye. İlk besteniz neydi hatırlıyor musunuz?
Yani çok teşekkür ederim.
İlk yaptığınız beste.
İlk yaptım beste çok çok yaptım. <laughs> Yaptım ama çok yapıp çok attığım besteler var ya. Yani mesela geçen hafta da yaptım 3-4 tane. İlkini ama ilkini atmıştım.
İlkini attınız, hatırlamıyorsunuz.
Evet, hatırlamıyorum yani.
Halbuki o ilkin değeri çok olmalıydı sizden. Geçtiğimiz haftalarda Orhan Ölmez vardı yayınımızda. Orhan Bey'e de sorduk bunu.
Evet.
Hatırlıyor kendisi. Hatta onu saklamış kendisi. Benim diyor ilk göz ağrımdır diyor. İlk kız arkadaşıma yapmıştım ben diyor. Onun değeri bir bambaşkaymış. <laughs>
Aynen vallahi yok, benimki herhalde hatırlamak istemediğim bir durumda. <laughs>
Aa! <laughs> Ay, o da farklı bir durum tabii. O da farklı bir durum. Şimdi şu anda neler yapıyorsunuz? Var mı bir çalışmalarınız? Radyo, televizyon?
Şu anda sahne çalışmalarımız çok yoğun şekilde gidiyor. Televizyon programlarına katılıyoruz. Bir de yeni şarkıları yapıyorum şu anda, stüdyo aşamasındayım. Bitmek üzere şu anda. Gökhan Tepe'den bir şarkı aldım. Şebnem Sungur sözleri, müzik Gökhan Tepe. Ömer Faruk Güney sözleri, İlker Tekyaylıgil müzik, yine başka bir şarkı aldım. Şimdi onları yapıyorum şu anda, stüdyoda aşamasındayız. Çok yakın zamanda yeni şarkımız da çıkmış olacak Meleğin üstüne. Hatta yenisini bile yaptık yani.
Ne kadar güzel. Siz şu anda yolculuk halinde falan mısınız? Arkadan bir uğultu sesleri geliyor.
Evet, yani bir mecburen dışarı çıkmak zorunda kaldım. Hem arabada, şu anda arabanın şeyinden konuşuyorum sizle. Çok rahatsız etmiyordur inşallah bu sorun.
An Yok estağfurullah estağfurullah. Yayına çok fazla ses gitmesin, yeri sıkıntı yok yani. Evet, şey diyeceğim ben size. Bu Meleği yazan siz miydiniz? Besteleyen yazan.
Yok, Meleğin sözleri rahmetli televizyoncu Savaş Ay'ın oğlu Ulaş Ay sözleri. Ulaş Ay'ın.
Hmm.
Müziği de Kadir Doğan'a ait.
Daha önce hiç farklı bir sanatçı yorumlamış mı bu Melek şarkısını?
Bir Asena yorumlamış yıllar önce, bir aşağı yukarı bir 10 sene önce falan. Asena Hanım yorumlamıştı bunu. Ondan sonra bana kısmet oldu. Ama tabii o zaman o çok fazla bu kadar gündeme gelmemişti şarkı.
Yo, şu anda ciddi anlamda gündemde. Hatta ben geçenlerde böyle bir televizyonda göz gezdirirken evlilik programlarına şöyle bir takıldım. Hatta o gün tesadüfen siz de o programdaydınız.
Aynen.
<laughs> Neydi o? Güzel miydi evlilik programında olan bayan?
Ay, güzel. O orada kısmetini arayan bir hanımefendi.
Evet,
Seda Sayan'ın sunmuş olduğu Evleneceksen Gel programı bunda şarkı çok sevildi.
evet.
Aşağı yukarı her gün söyleniyor. Kısmetse Olur programında şarkımız çok sevildi. Onlar çok sahiplendiler. Orada söyledik. Zuhal Topal ona gittik. Zuhal Topal'a gittik. Yani bayağı bir bütün evlilik, yani Flash TV'deki evlilik programına kadar hepsinde şarkımız söyleniyor şu anda.
Şimdi şu anda aşık olmaya üzere olan ne derler aşk adayları şu anda bu şarkıyı zaten söylüyorlar yani.
Aynen. Şarkı.
Kafeteryalarda olsun, televizyon programlarında olsun. Çok
Ama çok büyük mutluluk. Yani bu şarkıyı şöyle bir şey var. Sevgilisine de söylüyor, çocuğuna da söyleyen var. Annesine söyleyen var.
çok yönlü.
Yani çünkü melek, herkesin kendine göre bir meleği vardır. Şans meleği, koruyucu meleği. Onlar da kendilerine kimi görüyorlarsa melek olarak ona şarkıyı söylüyorlar. Çok güzel o yüzden. Çok güzel tepkiler alıyoruz. Bu arada YouTube'da şarkımız şu anda 7,5 milyon civarına geldi tıklanması.
Maşallah, maşallah. Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Ben tabii altını çizmek istiyorum organik olarak.
<laughs> Organik yani tamamen. <laughs>
Aynen. Anladınız ne demek istedim.
Anladım, anladım. Zaten YouTube'da şu anda geçenlerde bir tane bir müzik açtım. Arkadaşlar dediler ya 20 küsür milyon izleyicisi var. Hiç tahmin etmediğim bir rakamdı. Sonradan bir araştırma yaptım. Onlar dediğiniz gibi yapaymış, organik değilmiş. <laughs>
Aynen, yani belli bir ücret karşılığı dinleyici satın alınıyor. Ama tabii bu hoş bir şey değil. İnsan kendinin işinin ne yaptığını görmesi bence daha mantıklı.
Aynen.
Yani ben şimdi işimin başarısını buralardan görüyorum. Ben böylelikle kendimi kandırmış olurum. Başkasını değil, kendini kandırmış olursun yani. O yüzden en güzeli organik, doğal olan her şey doğalı güzel yani.
Peki daha önce herhangi bir sanatçıyla bir düet çalışmanız falan oldu mu?
Tabii Songül Karlı'yla Zannetmek Unutamam şarkımızı düet yaptık. Çok da sevildi, o da çok sevildi o dönem. Belki ilerleyen dönemde bir daha olabilir.
Ne kadar güzel.
Bir sanatçı arkadaş.
Peki sizin bu sanatçı kişiliğiniz var ve yoğun bir çalışmanız var. Bunları biliyoruz. Bu sanatçı kişiliğinizin haricinde boş zamanlarınızda neler yapar Devran İskender?
O zamanlarda spor yapmaya çalışıyorum. İşimle alakalı yine uğraşıyorum. Stüdyomuz var, stüdyoda çalışıyoruz sürekli. Gezmeyi severim. Arkadaşlarımla sohbet etmeyi çok severim. Biraz doğacıyım. Ormanı severim. Ormanda gezmeyi severim. Ormanda zaman geçirmeyi severim. Böyle yani fazla da çok da renkli bir hayatım yok yani açıkçası söylemek gerekirse.
Bu ormanda falan gezerken ilham geliyor mu size böyle yeşilliklerin içinde, o oksijenin içerisinde böyle bir ilham falan geliyor mu zaman zaman şarkı yazdığınız oluyor mu ormanda?
Vallahi tabii gelir ya. İlham her yerde gelir ya. İlham yani şey, o sizinle alakalı bir şey, o duygunuzla alakalı, o anki psikolojinizle alakalı bir şey. Geliyor tabii ki ama ben ormanda zaman geçirmeyi çok seviyorum. Yani çok doğa çok güzel. Özellikle İstanbul gibi bir metropolde yaşayan bir insan için böyle doğa, sadelik çok önemli. Belki siz Afyon'da bunu çok fazla yaşıyorsunuz ama biz İstanbul'da çok fazla yaşayamıyoruz açıkçası. O yüzden
Afyon'da yavaş yavaş artık böyle metropol olmasa da beton yığınlarının çok fazla olduğu bir memleket hale geldi. Eskiden böyle yeşilliklerin çok fazla hani 5-10 dakikada gidebileceğimiz yerler vardı. Ama Afyon'da şimdi bir yeşillik aradığımızda, bir oksijen aradığımızda en az bir 15-20 dakika bilemediğiniz yarım saat bir yolculuk yapmamız gerekiyor.
vallahi biz bazen 2 saat gidiyoruz yine bulamıyoruz. <laughs>
<laughs> Tabii o konuda siz biraz sıkıntısız zaten İstanbul trafiği aldı başını gidiyor. Her ne kadar rahatlatsalar da trafiği zaman zaman yine trafik her gün artıyor zannedersem İstanbul'da.
Aynen. İstanbul'da
Sıkıntılar had safhada.
her gün artıyor. İşte acemi insanlar her gün çıkıyor trafiğe. Onlar da tabii ki trafiği kilitliyorlar yani maalesef.
Şimdi size bir soru soracağım. Yaptığınız besteler içerisinde ya bu benim için bambaşka, bunun özelliği çok farklı dediğiniz bir besteniz var mı?
Yani geçenlerde bir tane yaptım. Daha çıkmadı, o özel benim için.
O özel daha çıkmadı. O zaman isteyecektik senden de isteyemeyeceğiz.
<laughs> Aynen evet.
<laughs>
O biz de onu yakında duyarsınız.
Öyle mi? Tamam o zaman. Single olarak değil mi bu da?
Tabii de ben single çıkarıyorum çünkü albüm şarkıları çıkarttığınız zaman 10 şarkı yapıyorsunuz. 2 tanesini 3 tanesini zor klip çekiyorsunuz. 7 tanesi arada kayboluyor. Ben single single gidiyorum. Hepsine de klip çekiyorum o yüzden şarkılarım.
Toplam iki albüm demiştiniz. 5 tane 5 single'ınız var.
2 albüm, 5 single.
9 tane de yanlış hatırlamıyorsam klibiniz vardı.
Klibim var. Evet, 9 tane klip çektik.
Peki
10.sü da yolda.
bu sizin için en özel şarkı o zaman şu anda yine Melek görünüyor. Doğru mudur?
Yani tabii şimdi Melek şu anda benim hani ben ilk meseleydi benim çıkış şarkım. Meselede çok güzel bir yükseliş yakaladım. İkinci yükseliş yakaladığım şarkı Melek diyebilirim. O da meselenin yerine oynuyor şu anda zaten fazlasıyla. O yüzden Melek artık şu anda hayatımızın çok büyük bölümünü aldı.
Biz şimdi sizden Melek'i tekrar şöyle canlı canlı bir duymak istesek ne dersiniz? Kırar mısınız bizi?
Tabii bir nakaratını mırıldanırım, kırmam sizi.
Size zahmet, bekliyoruz o zaman. Ben sesi kesiyorum. Buyurun, mikrofon sizde.
Sen yıldızlardan düşen melek, zor günümde açan çiçek, koynumdan çok uzaktasın. Sen türkümsün hiç bitmeyecek, dillerden hiç düşmeyecek, her zaman yanımdasın. Sevgiler olsun.
Ağzınıza yüreğinize sağlık. Afyon'a geldiniz mi Devran Bey?
Çok teşekkür ederim. Efendim?
Afyon'a geldiniz mi hiç?
Afyon'a geldim. Evet geldim. Afyon'a.
Gezmek için miydi yoksa iş için mi geldiniz?
Gezmek için geldim. Bir yakınımız vardı. Onları ziyarete gelmiştik.
Ne kadar güzel. Nereleri gezdiniz Afyon'dan? Afyon hakkında neler biliyorsunuz?
Vallahi Afyon hakkında sucuğu çok güzel. <laughs>
<laughs> Çok güzel. Zaten her sanatçımız ya sucuk diyor ya kaymaklı şeker diyor. <laughs>
Evet, ben sucukta aklım kalmış. Sucuk güzel yani. Sucuk çok güzel. Zaten biz İzmir tarafına yol Ankara'dan giderken falan çok Afyon'a hep uğruyorduk zaten. Hep böyle mutlaka ya işte ya lokum ya işte sucuk alıp geçiyorduk mutlaka. Küçüklüğümüzden beri alışkanlığımız o zaten. O yüzden ama sucuk tabii number one.
Şimdi bizim burada festivallerimiz oluyor. Biz de nasip olursa radyomuz adına bir şirket açtık. Organizasyon şirketi. Çeşitli sanatçılarımızı konser için davet ediyoruz. Bunun için de sizin ismini de yazıyoruz müsaadenizle.
Tabii ki.
En kısa zamanda inşallah belediyelerle görüşeceğiz. Sizi de Afyon'da canlı canlı kanlı kanlı görmek istiyoruz.
Çok sevinirim, çok sevinirim. Onur duyarım tabii ki.
Eyvallah. Radyoda da böyle karşılıklı güzel bir yayın yaparız o zaman böyle canlı canlı.
İnşallah. Tabii canlı canlı daha böyle derin sohbetlere gireriz inşallah.
İnşallah, inşallah. Ben siz trafiktesiniz, içime hiç sinmedi. O yüzden fazla bir <laughs> meşgul etmek istemiyorum size.
İlerleyen haftalarda yine sakin bir zaman bağlanırız olmazsa çok sevinirim yine.
İnşallah, inşallah. Hiç sıkıntı yok. Bizim kapımız her zaman açık sizin gibi insanlara. Evet, Radyo Hisar dinleyenlerine söylemek istediğiniz son bir şeyler var mı?
Çok teşekkür ederim. Radyo Hisar dinleyenlere çok teşekkür ederim. Şarkımı bu kadar sevdikleri için, benimsedikleri için size de çok teşekkür ederim yayınladığınız için. Bütün Afyon'a selamlar olsun. İnşallah mutlulukla, barışla, savaşın olmadığı, çocukların ölmediği yarınlar bizlerin olsun inşallah. Sevgiler sunuyorum.
Eyvallah.
Sağ olun.
Biz de size sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Çok teşekkür ederim. Atabey saygılar olsun.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.
Sevgili de sağ olun, sağ olun Devran İskender.
Sağ olun.
Evet sevgili Devran İskender.